Bir pastanede en sevilen yaş pastaların satış adetlerinin dağılımı gösterilmiştir. Bunları harflendirelim. A diyelim buna, buna B diyelim, buna C diyelim, karamelliye de D diyelim. Açıları topluyoruz. 250, 320, 40 derece de buraya karşılık geliyor. Yazalım. A, B, C, D. Bunların oranlarını bulacağız. Şöyle 100 derece, B 150 derece, 70 derece, burası da 40 derece. En büyük ortak bölenleri bunların 10'a böldüğümüzde yani A 10 ise B 15'tir, C 7'dir, D 4'tür. Tabi oran olduğu için ne olacak? 10'un katı 15'in 7'nin 4'ün katları olacak. Aynı katları olacak. Bize diyor ki çilekli pasta sayısı. Biz çilekli nerede? B dedik buna. Muzlu C dedik. B, C'den baktığımızda 8x fazla. Soruda bize 16 fazladır diyor. Demek ki x'imiz 2. Bize satılan karamelli pastayı yani D'yi soruyor. D 4x olduğu için 4 ile 2'yi çarptık. 8 tane karamelli pasta satılmıştır diyoruz. Doğru yanıtımız C seçeneği.